Merhaba dostlarım, ben Serdar ve San Andreas X-Files moduna hoş geldiniz. En son hiçbir şey yapmadık çünkü daha yeni başlayacağım. Hemen şimdi başlıyorum, gördüğünüz gibi böyle New Game'in zaman San Andreas X-Files 3 diyor. Yo man, adam bu şarkıya bayılıyorum ya. Şu anda mont giyiyorum, inanmıyorum daha birkaç hafta önce hava yanıyor diyordum, terliyorum diyordum. Yanıyorum çok kötü diyordum. Aa, X-Files 3, İ, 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 evet. Çok karizmatik bir şey, İ, I, I. Sizin ben adamınıza, yapacağınız adama. Ha, bunu Mulder'a benzetmeye çalışmışlar, tamam. Biliyorum içinizde X-Files'i hiç izleyen var mı ama. This is where you can find your weapons and vehicles. Ben hiçbir şey... Bu mu? Sırlarla savaşacağım. Bana bunu mu vereceksin? Aferin sana. Aferin. Aferin. Senin koruma anlayışın böyle. İşte ne yapalım yani, biz de idare edeceğiz bunlarla. Ya bir yerde silahlar olacak, ben hatırlıyorum ya ben bu. Aha. Silahlar orada. <gasps> Oo. Minigun. Of. Ya saçmalık ya, neden böyle yapıyorsunuz siz bunu, neyse. AK-47'yi benim biliyorsunuz, AK-47 şeyi. Yok, ben Desert Eagle istiyorum kardeş, yok mu Desert Eagle? Neyse, yok bir şey. <gasps> Shotgun da aldık. Hayır, yanlış şey aldın. 10 aldık, güzel. Ne aldım ben? Ne alıyorum ben? Neyse aldık, sorun yok artık, aldık. AK-47 mi bu mu? AK-47 mi bu mu? AK-47 mi bu mu? Hangisi daha güzel duruyor? Ben bunu alıyorum. Bu daha profesyonel duruyor. Bu daha profesyonel duruyor. Bunu tak git apa. Şimdi işte her şeyin bittiği yer. Her şeyin bittiği nokta. Bir de dışarı çıkamazsak çok kötü olur. İnşallah uzaylılar vardır. İnşallah dışarıda uzaylılar görürüz. Haydi uzaylı. Haydi bir uzaylı. Haydi bir uzaylı. Haydi bir uzaylı. Hop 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 hop. Ya bunu içeride sürmek çok kötü oluyor. Çok şey yapamıyorum, süremiyorum. Bu açık değil mi? Oh be, açık. Uzaylı yok mu? Uzaylı. Uuu. Aa, araba koymuşlar. Dur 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 dur. Bunlar beni vurur hemen şimdi. Araba koymuşlarsa arabaları alalım değil mi? Boşuna koymamışlar buraya bu arabaları. Güzel, sen güzel bir arabaya benziyorsun. Ben seni alacağım. Uzaylı yok mu? Yoksa yok yani. Fazla şey yapmam. Anlamı yok. Ben ilk önce bildiklerime geleceğim. Böyle işte tam emin olduklarıma gideceğim. Neyin nerede olduğunu az çok biliyorum. Nereye gidiyoruz? Tahmin edin nereye gidiyoruz bakalım. Tahmin edin. Bir tahmin edin. Nereye gidiyoruz biz ya? Tamam. Tahmin edin nereye gidiyoruz. Ops, off. Daha yeni aldık arabayı ya. Şimdi arabayı burada bırakacağım çünkü araba daha fazla ileri gidemiyor. Çekmiyor. Bu arabayı böyle yerlerde süren akla diyeceğim. O akıl bana ait. O yüzden saçmalık. Hadi. Aferin. Aferin. Oho. Oho. Vay hayalet.
Uhu. Kimse yok mu? Gecenin körü oldu. İnsan buraya sır koymaz mı ya? Yo. Ahbap. Gecenin körü oldu diyorum. Sen ne diyorsun? İlle de gecenin körü mü yapmak gerek yani? Kendiliğinden mi olması gerek o işin? X, Y, V, Sınaj. Yo beyler bayanlar. Seni oradan merdivenden kaydırırım bak. Adam ol artık. Orada kimse yok mu? Neredesiniz kardeşim? Beni deli etmeyin. Çıkın ortaya artık. Dur dur dur. Ben biliyorum nereye gideceğimi biliyorum. Araba orada değil mi? Bunu istediğim hile yazabilirim. Senaryo oynamıyorum şu anda. İstediğim hile yazacağım. Tamam. İyi. Nereye gideceğimi ben iyi biliyorum. Burada sanki bir kertenkele adam vardı. Lizardman vardı. Onu hatırlıyorum ya. Ama neyse. Onu hallederiz. Yıllardan beri ilk kez bir Hesoyam yazdım yani. Yıllardan beri. Bu arada ben görev yapıyorum. Siz oradan diyorsunuz ki işte şu ile yaz, şu ile yaz, bu ile yaz falan. Ben bilerek hile yazmıyorum. Hani hilelerin ne olduğunu biliyorum. Ne işe yaradıklarını da biliyorum. Çok daha kolay olduğunu da biliyorum. Hani bir günde bitirecek şeyler olduğunu da biliyorum. Ama olmuyor. Karizmaya ters. Anladigos. Karizmaya ters. Sanki çok karizma var, o başka mesele. Öyle fazla karizmatik adam değilim. Ya belki öyleyim, onu bilmiyorum ama. Bu ne? Teşekkürler. Güzel. Bana lütfen mapımı falan geri verir misin? Ben seni öldürürüm bak. Bana bunu yapma. Nerede bu adam ya? Biz bayağı uçtuk değil mi? Biz böyle bayağı yanlış yerlere uçtuk. Buraya gidiyoruz. O bana bir şeyler dedi, ben böyle daldım geçtim. Tamamen böyle acayip yerlere gidiyormuşum. Ben yanlış yerlere gidiyormuşum. Araba yanacak şimdi, yanacak. Dur dur dur. Aşırı hız yapıyoruz. Atmosfer sürtünmesinden gideceğiz. Sırları yapamadan gitmeyelim lütfen. Lütfen bak, ayıp olacak. Ayıp olacak. Bunu izleyen insanlar sır istiyor. Ne istiyor bunlar? Sır istiyor. Ne istediklerini ben de bilmiyorum. Biliyorum aslında. Her gün yazıyorlar. İnsanlar sır istiyor. Of of of. İşte ben de bunu istiyorum ya. Gel sen pislik, seni lanet olsun herif. Seninle bizim Mr. X moddan bir kapışmamız var. Aha geliyorsun sen. Aha geldin. Aha geldin. Aha gel. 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 Bir dışarı çık.
Takıldı mı o, ne yaptı? Merhaba, ne haber? Ahbap. Al! Hayvan. Te al. Al, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu pislik? Ne oldu seni kambur herif? Ha? Kambur değil mi? Bu yanlış oldu. Seni psikopat herif. Bunun yüzü palyaço gibi olması lazımdı, değil ama neyse. O hala dönüyor. Neredesin sen? Hayalet uçak. <laughs> Tamam, bunu da burada böyle hallettik. Demek ki hiçbir şey beklemeyeceğim. Böyle kırmızı bir şey olacak orada. İyi. Kırmızı bir şeyin olması güzel bir şey. Ben daha önce demek ki bunu da güncellemişler, bir şey yapmışlar. Daha önce böyle değildi. Şimdi nereye gideceğiz? Biliyorum. Şimdi nereye gideceğimizi biliyorum. Şimdi nereye gideceğimizi bilmiyorum. Sadece bir tahmin ettim ve deneme yanılmayan. Ha, biliyorum. Evet. Biliyorum, biliyorum. Şimdi buradan sağ tarafa doğru mu? Burası Blueberry değil mi? Blueberry'de miydi? Bilmiyorum. Bir yerde böyle Samara neredeydi ya? Köyü hep unutuyorum. Hep nereden şey yaptık? Dur, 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 dur. Hop, hop, hop. Ah, ah, suya düşeceğiz. Hayır, hayır, hayır. İyi kurtardık. Oraya düşseydik birazcık zor çıkardık. Yok ha, hemen buradan çıkıyoruz ama. Aa, doğru, artık hile yazıyoruz ya. Doğru, doğru, doğru. Yani artık dedim yanlış anlaşılacak. Şey yaparken böyle modlarla hile falan yazıyorum. Görevlerde yazmıyorum. Kaç dur. Sen bastığın yeri bilmiyorsun. Orası toprak değil, o asfalt toprak değil. Geçme bu yüzden. Evet. <laughs> Nerede? Burası mı? Dillimore. Dillimore'da mı acaba, Montgomery'de mi? Burada olmadığını zannediyorum. Ya da buradadır. O kesin, kesin buradadır o. Kesin buradadır. Böyle sürekli biz vakit harcıyoruz ama neyse. Ne olacak bilmiyorum. Benim şimdi gideceğim yer de Samara olacak. Güneş oradan doğuyor. Gece vakti güneş doğuyor. Zaten güneş gece vakti doğar. Yok, şafak vakti doğar. Gece ne olur? Gece güneş doğmaz. Onun için gece diyorlar ona. Ben gene uçtum. Ben gene uçuyorum. Hakikaten de uçuyorum yani şu an arabayla falan. Bu tam öyle oldu. Of be! Dama konduk var ya. Sen beni görme polis. Sen beni görme orada. Sen o adamı kovala. Sen masum insanları kovala. Sen beni görme. Samara var ya. Senin için de geliyorum. Senin için de bu böyle olmayacak ya. Ben bunu öldürmeyeceğim. Ben bunu elektrik testereyle mi darayım? Aa, geldim bile. Gel gel.
You wanna get blasted, fool?
Olmuyorsun değil mi? Öyle olmuyor çünkü sende. Hadi gel bakayım sen. Gel gel gel. Al al. Aa, geliyor.
Bana bir vuruşla bana bir tane vurur. Vallahi geliyor. Kaç, kaç, kaç. Bir tane vuramadım var ya, yazık sana yazık. Senin fotoğrafını çekerim ben. Al, bir daha çektim. Senin gözlerin yok. Kamaşır diye umuyordum ama senin gözlerin yok. Ho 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 ho. Bak şimdi ne yapacağım. Al, öldün mü? Vallahi öldü. Yo, nereye gitti bu? Nereye gitti ya? Bu uçtu, bir yere uçtu. Nereye uçtu? Ha sen orada beni bekliyorsun. Tamam, ben de diyorum sen nereye uçtun? Merhaba bak, ne haber? Vurma vurma vurma, bak yalvarırım vurma. Gel hadi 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 gel. <laughs>
Now you better shut up.
Geldi. Gel. Aa, James Bond style. Yok, o bana yetişiyor. Kaç. Öldün. Sen gittin. Kızım arkamdan hayalet kovalıyor. Kaç.
You don't need it now.
Gel bakayım sen buraya şimdi. Hadi gel, hadi gel, hadi. Bak nasıl ölüyorsun. Bak nasıl ölüyorsun. Ölmüyor. Ölmüyor. Kaç. Kaç. Ölmüyor. Ölmüyor. Gel sen, gel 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 gel. Al. Al. Öyle öldürürler işte. Al. Of, çok kötü yerden vurdum. Neyse boş verin, tamam. Onu görmezden gelelim. Görmezden gelin, öyle bir şey yok. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi buraya gidiyoruz. Burada da bir şey olabilir. Ne olabilir orada? Şey olacağını umuyorum. Bir tane deniz canavarı vardı. Yok yani böyle giderse Las Venturas'a falan gideceğiz. Olmuyor. Deniz canavarı vardı. Neydi o deniz canavarının adı ya? Şey, Nessie. Loch Ness canavarı. Nessie. Adı Nessie o canavarın adı. Tamam. Şimdi woohoo! Yes. Güzel. Şu taraftan o normal olmayan köprüden gidersek. Red County. Bu evi daha önce hiç fark etmemiştim ha. Güzel yerde oturuyorsunuz. Aferin size. Karşı taraftan köye geçelim. Hani epik bir şeyler yapacaktın sen bana orada. Yapmadın. Böyle zamanı falan yavaşladın öyle. Evet, hemen burada ne var ki? Of! Bana denizden canavar çıkartacağını söyle. Bana denizden canavar çıkartacağını söyle. Bak aldım şeyi, bekliyorum M4'ü. Nerede bu? Aleykümselam. La domuz, sen gene mi geldin? Tipsiz. Şuna bak, ayı gibi, domuz gibi diyeceğim, affedersin. Hakaret ettim şimdi değil mi? Affedersin. Şuna bak, öküz domuz. Evet bak, yüz yuvarlak adam.
You wanna hold me?
Sana bir tane doğru teğet geçerse, merkezden geçersen şey olur biliyor musun? Sen yuvarlaksın ya şu anda. Bunun şey var. Sen bana savaş istiyorsun değil mi? Sen savaş istiyorsun.
Come on, fight then.
Al. Al. Sen ancak bunu anlarsın. Hadi gel, hadi gel, hadi sık, hadi sık, hadi sık, sık diyorum sanki bir şey sıkacak.
I warned you, I don't give a fuck.
Testere değilsin. Al, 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 al. Her yer kan oldu, al. Onu da aldım. Tamam. <laughs> Bence bu video bu kadar yeter, yoksa bugün bitiririz biz bu X-Files modunu. Ve izlediğiniz için herkese teşekkürler. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Videodan keyif aldıysanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Daha fazla video için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayatta yüksek çözünürlükte kalmanız dileğiyle. Bay bay.